Şu anda bahsi geçen Deniz, düşmanlığım yok. Olmayacak da. Bahsettiğiniz kaos yaşanmayacak da. Aslında boşuna uğraşmadınız. Belki de çoğu şeyin güzel olma sebebisiniz. Bunu bilin, bu size yeter. Bir şeyler için uğraşıldı, çabalar gösterildi. Ama gelinen sonuç bu oldu. Ben de isterdim yüzünüzü güldürebilmek. Ama <laughs> bu kez hüzünlü bir gülüş var yüzünüzde. Aslında sonun olduğu yerde mutluluk yoktur. <laughs> E, şu an bu kararlar verildiği için gelin sadece beni destekleyin ya da gidin sadece abinizi destekleyin. Asla böyle bir şey demiyorum. Ve kitle gözüyle bakmıyor. Sizler ikimizi de seven insanlarsınız. Ben bunun çok farkındayım. Yeri gelir beni savunursunuz. Yeri gelir karşımdaki insanı savunursunuz. Ya sürekli karşımdaki insan diyorum hani şeymiş gibi böyle. Yeri gelir beni desteklersiniz. Yeri gelir Deniz'i desteklersiniz. Arkadaşlar ismi o çünkü. İsmi o olduğu için onu söylemem bence çok normal. Ee, şu an siz böylesiniz. Belki bizler böyle değiliz ama siz böylesiniz. Güçlü bir aileyiz gerçekten. Bütünlüğünüzü hiçbir zaman bozmayın. Belki de uzun zamandır kendimize mi acaba böyle zorlaştırdık bilmiyorum ama olay bundan ibaret. Ben sadece bir tane tweet attım ve çoğu insan tweetimi alıp çok çok farklı yerlere çekti. Arkadaş değiliz derken ben arkadaş olmak istemem onunla. O yüzden de bunu yazmam. Ya açık ve net. Sebebi de belli. Çok güzel yaşanmışlıklarımız var. Elbette ki kötü anlarımız da var. Ama bunlar arkadaşlıkla sonlanacak yaşanmışlık değildi. O yüzden arkadaş bile değiliz dedim aslına bakarsanız. Kötü bir niyetle söylediğim şey değildi yani. Bir şeyler yaşandı. Onun hayatında da benim hayatımda da yaşandı. Ve bitti. Yaşanan şeyler onun hayatında da bitti, benim hayatımda da bitti. Zarar görmek istemiyorum, zarar vermek hiç istemiyorum. İki taraf da susmuş oturuyor. Sizlerin de yapması gereken şey. Zaten ortak olan ailemize bir şey demiyorum. Arkadaş. Koyun can derdinde, kasap et derdinde, yemin ederim. Dönüp baktığınız zaman bu insanlar beni ve karşımdaki insanı destekleyen insanlar. Onlarla konuşmamız kitlecilik ya da onlara ithafen konuşmamız kitlecilik olmuyor. Onlar bize değer veriyor, biz de onlara değer veriyoruz. Tam anlamıyla bu oluyor aslına bakarsanız. Ama zaten bizim olan insanlarla konuştuğumuz zaman, bizimle olan insanlarla konuştuğumuz zaman bu bir kitlecilik olmuyor. Onlar her iki insanı da aynı şekilde destekleyen insanlar. Peri masalının mutsuz sonu. <laughs> Hmm, şöyle hemen bir şey söyleyecek. Cem Hoşgöz sözleri. Belki de peri masalının mutsuz sonu çok daha mutlu sonlara yol, yani mutlu sonlara yol açabilir. Yani